Merhaba arkadaşlar. Durucuk hasta oldu.
Dur söylesene.
Hasta ol.
Şimdi bakacağız alerji mi oldu diye, değil mi anneciğim? Test yaptıracağız şimdi.
Kapatalım mı?
Tamam.
Test oldum da arkadaşlar da.
Arkadaşlar merhaba. Duru'ya test yaptırdık biz. Hem de alerji testi.
Ha.
Bakın arkadaşlar, sırayla yazılar yazdılar Duru'nun koluna. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Bu kolunda da var. Bunlar kuruduktan sonra testin sonucu belli olacak, değil mi Duru? Bak bir tane de çikolata kazandı. Akıllı durduğu için. Arkadaşlar.
Bir yere sürdürme, bir daha yapmasın o, tamam mı anneanne?
Evet. Duru acıdı mı?
Acıdı.
Çok az mı?
Çok acıdı.
Çok. Çok mu? Ama az acımıştır anneciğim. Çünkü iğne değil ki bu, sadece çubukları batırdılar.
Hı.
He Duru?
Acıdı.
Biraz acıdı mı? Yaktı mı peki?
Yakmadı. Kaşındı.
Ha, kaşındı biraz. Olsun annem, onlar geçecek. Biz senin alerjin olup olmadığını öğrenmek için yaptırıyoruz bunu, değil mi?
İki kere mi yaptıracağız, bir kere mi?
Bir kere bir daha yaptırmayacağız.
Bir kere.
Bitti. Şimdi Duru'nun biraz öksürüğü var arkadaşlar. Geçmiyor. O yüzden biz de ona alerji yaptırdık.
Hadi gel birazcık gezelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ebe turu oynayacağız.
Ya arkadaşınız var değil mi? Arkadaşınızın adı neydi?
Alparslan.
Alper Tuna kendisi söyledi. Hadi nasıl oynuyoruz? Oyunumuzun adı neydi? Duru?
Evet.
Ebetura. Ebetura.
Ebe turu bir.
Ebetura 1 2 3 diyeceğiz. Sonra kıpırdamadan duracağız değil mi? Heykel gibi.
Ama ilk önce
Ben oyunu pek bilmiyorum ama.
hadi ben geçeyim.
Ebetura 1 2 3. Ebetura 1 2 3. Ebetura 1 2 3.
Anne ben zaten burada yer gelebilirim.
Ebetura 1 2 3. Ebetura 1 2 3. Ebetura 1 2 3. Ebetura 1 2 3. Ebetura 1 2 3.
Ebe tura 1 2 3.
Anne ben söylüyorum.
Ebe tura 1 2 3. Ebe tura 1 2 3.
Harika, kazandım.
<laughs> Nasıl öne mi geliyorlar?
Aslında
Hadi ben sürüyorum. Anne bu yumuşamış.
3 dediğin zaman kıpırdamamaları.